Geçtiğimiz günlerde Ankara seline teslim oldu. Yine bu hafta içerisinde de yağış bekleniyor. Selle mücadelede Ankara Büyükşehir Belediyesi maalesef sınıfta kaldı diyebiliriz. Peki Ankara Büyükşehir Belediyesi doğal afetlere ne kadar hazırlıklı? MansurYavaş nerede hata yaptı? Özellikle mazgalların bahar temizliği çok soruldu, çok konuşuldu ve biz bu manzaraları daha geçtiğimiz sonbaharda yaşadık. Üzerinden daha bir sene daha geçmeden şimdi yeniden vatandaşlar o caddelerde, alt geçitlerde adeta mahsur kaldılar. Çok şükür ki bir can kaybı yok fakat mal kaybı büyük. Sel felaketi seçim sonuçlarını etkiler mi? Ankaralılar ne düşünüyor son yaşananlarla ilgili?
Ankara'da daha önce de sel felaketleri vesilesiyle zaman zaman ciddi noktada vatandaş mağduriyeti olmuştu. Ama bunlar çok istisnai dönemlerdi. Ama artık en ufak bir yağmur söz konusu olduğunda Ankara'da sel riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve yani artık yağmurda dışarı çıkmaya veya arabayla bir yerden bir yere geçme noktasında ciddi bir tedirginlik yaşıyoruz. Bu da en rutin, en temel temizliklerin bile işte ihalelerin bile yapılmamasıyla doğrudan ilişkili. Şimdi normal şartlarda zaten işte ya bu artık en basit mesele ama artık bunu da bir yerde anlatmak gerekiyor. Çünkü işte buraların altyapısı yok. İşte buralarda logar kapakları bile söz konusu değil. Dolayısıyla hemen bir sel oluyor havası var. Yani her yerde aşağı yukarı ki logar kapakları söz konusu, geçmişten yapılan altyapı söz konusu. Ama bunları özellikle mevsimsel geçişlerin olduğu süreçte temizlenmesi gerekiyor. Zaten bunlar çok çabuk topraklanan, kirlenen, tozla, ufak bir yağmurla kirlenen yerler. Buraları sen temizlediğin zaman o geçiş daha rahat oluyor. Bunu İzmir'de, İstanbul'da da Ankara'da sık sık yaşıyoruz. Yani bırakın büyük projeler yapmayı, büyük yollar yapmayı, büyük tesisler yapmayı, artık rutini sürdürmek bile CHP'li belediyelerde bir mesele haline geliyor. Yani sonradan yapılan asfaltlarda kapatılan logar kapakları var. Bu kadar bir ilgisizlik var. Yani çok temel bir meselelerin bile üstüne gitmeme durumu var. Nasıl ki İstanbul'da bir metrobüs, metro sefer saatleri üzerinden bile bir kaos çıktı. Doğru düzgün planlayamadılar.
Ya burada da en ufak bir yağmurda işte mazgalların temizlenmesi bile artık ülke gündemine geliyor. Çünkü buraya bir konsantrasyon yok.
Yani şu görüntüler daha bu hafta sonu yaşanan görüntüler. Şimdi bağlantılar yapıyoruz Ankara'dan. Oradan vatandaşlar artık isyan ediyor.
Hı hı.
Yani gerçekten kötü bir durum. 2023 yılındayız ve
Bakın Eda Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben işimle evim arasındaki güzergahtan dolayı Oran semtinden geçiyorum. Ve Oran'da TRT'nin önüne bütün Ankaralılar bilir, iki tane alt geçit yapıldı. Ve bu alt geçitler işte daha önceden projelendirilen alt geçitlerdi. Bu dönem başlandı ve yapımı sona erdi. Bakın 1,5-2 yıllık süre zarfında bitti bu alt geçitler. Ve hayat tam anlamıyla felç oldu. Birçok kez kazalar oldu. Lastikler patladı. Güvenlik önlemleri alınamadı. Diğer taraftan buralarda da ciddi yağmur sonrası sel durumu söz konusu oldu. Ve yol bitince, yani yolun darlığı şu an çok ciddi noktada bir problem. Bir taraf çok geniş olmuş, diğer taraf çok dar olmuş. Alt geçitten arabalar geçerken çok ciddi noktada handikap yaşıyorlar. Şimdi Melih Gökçek, Sayın Melih Gökçek, eski Büyükşehir Belediye Başkanı. Hani çok eleştirir Cumhuriyet Halk Partililer ama alt geçitleriyle de meşhur bir belediye başkanıdır. 35 gün alt geçidi, 40 gün alt geçidi. İsimleri böyledir. Niye? Çünkü bu kadar süre zarfında o alt geçitleri bitirmiştir. Ama İzmir'de de mesela daha önce Çiğli'de bir alt geçit yapıldı. Ben bizzat biliyorum. 9 ayda yapıldı. Yani bu kadar temel, hızlı yapılabilecek, artık vatandaşın bile gündemine sokulmadan hizmet olarak arz edilecek şeyler Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerde en küçük rutin faaliyette bile problem haline geliyor. Bu da ilgilerinin, konsantrasyonlarının, müktesebatlarının ve becerilerinin belediyecilik noktasında noksan olduğunu gösteriyor. Bu yüzden zaten yerelden de bir ekol yaratamıyorlar.
Hı hı.
Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihte bir tane başarılı belediye başkanı olmamıştır. Yılmaz Büyükerşen de buna dahildir. Sadece iyi PR yapan ve halkla ilişkiler faaliyeti götüren birkaç belediye başkanı olmuştur. Belediyecilik anlamında örnek gösterebilecekleri bir tane belediye başkanı çıkarmamıştır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani bu noktada da ne kadar beceriksiz bir parti olduğunu gösteriyor. Şu an tabii bedelini büyük yerlerde bizler ödüyoruz.